Aynen öyle. Evet, Dice and Roll isteği geldi. Dice and Roll'un kralı var. Herkes Dice and Roll oynuyor abicim burada. <laughs> Emre kardeşim gelmiş sağ olsun, ayağına sağlık. Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah abi. Seviyoruz seni.
Eyvallah kardeşim, bir tanesiniz.
Sen nerede, biz orada.
Eyvallah.
on beş
Kardeşlerim e, malum yere gitmişler. Malum yerde de e, gene klasik yalanlar devam.
Hastayım.
<laughs>
İzinli. Ya bu adam nerede diyorum. Söylemiyor.
Evet, e, yalancının mumu yatsıya kadar yanar dediler ama bunlarınki yatsıya kadar da sürmedi. <laughs> Ay, ay. Şimdi durum böyle olunca arkadaşlar biz de e, tabii biliyorsunuz Royal Casino'da e, operasyonlarımıza devam ediyoruz. Hizmetimiz gayet yerinde. Makinelerimiz normal seviyede.
Yediler.
YouTube'da buna benzer daha çok içerik için arkadaşlar lütfen devam, desteğe devam. Kana- kanala abone olmaya devam. Bu arada beş bininci beş bin kişiye özel bir e, Royal Casino tanıtım videosu gelecek.
Arka Mehmet.
O yüzden he, bir viski, bir viski daha alalım lütfen.
Bir tane daha alabilir miyiz?
One more.
Yes.
Çekim yapmaya devam. Hop. Güzel.
Çift zar bekliyoruz abi. Bunlar bizi kesmiyor.
Evet, çift zar, çift zar e, siparişi verdik. Zarlar dönsün.
Gelecek abi, gelecek.
Evet. Yatay Dice and Roll. Çifte yayın. YouTube'da. Bu arada videoda şimdi yüksek çözünürlüklü olduğu için betleri görebilirsiniz. Yatay olarak izlemenizi öneriyorum. Dikey izle, izlerseniz bet ve bet oranları gözükmeyebilir. O yüzden arkadaşlar e, yatay video severlere küçük bir naçizane önerim olsun. Ben elimden geldiği kadar tabii size tam ekran bir kasino atmosferi yaratmaya çalışıyorum. Ama insanız tabii, bizim de hatalarımız olabiliyor. Lindacığım.
Bu arada yeni Berlinkler geldi. Duyanlara duymayanlara iletsin lütfen. Yeni sürüm Berlink bunlar bu arada. Berlink iki dediğimiz e, son versiyon. beş tane daha oyun eklendi işte. Eğer şeyi varsa, böyle ilgilenen varsa buradan duyurmuş olalım. E, ben mikrofonu almadım ya. Neyse bir dahakine mikrofonu da alırım. Mikrofona daha güzel çıkıyor ses. Özel mikrofon aldım.
Kanka şu an yine aynı yerde.
Blackjack bekliyoruz. Blackjack masalarımız dolu şu an. Ay. İki zar gelmedi. Yine şarjım bitiyor ya. Ulan başlayacağım böyle işe ya. Ertan Bey. Neyse. Gittiği yere kadar götüreceğiz artık. Müdürüm bir el atın şu makineleri artık ya. Yani ne yapacağız? Çift zar bekliyoruz.
Bizim makineler sonradan açılıyor.
Evet.
Bir çift zar bekliyoruz abi.
Sıkıntı yok. Bir çift zar bekliyoruz.
At oğlum bir zar ortaya.
O da olur.
Aynen öyle. Hop. Şuraya yalnız yedi ama gerçi onu bağlamayacaktı.
Şurada yedi. Şuraya bir yedi abi.
Aşağıdan olsaydı güzel olurdu. Bazı arkadaşlar hala ekranı tam çekmediğime dair serzenişte bulunuyorlarmış. E, misafirlerimiz, izleyicilerimiz daha doğrusu. Elimden geldiği kadar çekiyorum ama bazen böyle yamulmalar olabiliyor.
Bir çift zar olur.
Haydi be. yüzde on batarya kaldı. Müdürüm bir powerbank alma imkanımız var mıdır? Powerbank söylesene abi kızlara ya.
Power bank var mı? Var mı?
Var var. Var var, resepsiyonda var.
Linda, resepsiyona sorsana powerbank var mı?
yüzde on şarjımız kaldı. En azından sol tarafa biraz yemeye başladı makine. Şöyle bir yer değiştireyim ben ya. İki dice roll'a devam biz buradan. Heh. Elma elma olsun. Bu taraf dört yüz elli lirayla başladı. Şu an üç yüz doksanda. Oo, kırk line'e çevirdik. Okey. O da olur. O da uyar. Line düşünce daha güzel ödüyor da daha az verme imkanı oluyor. O yüzden line değiştirmek mantıklı hareket.
Osman kattırsana bir tane benimkini ikiye.
Yes, I need cable please. Cable, cable. Type C. Type C, can you find?
Yes. Uh, it's for attendant or reception?
It's for Ertan Bey.
Okay.
For me also. No, just, just give me the cable please. Give me ca-, cable. Type C.
Ne bileyim
Hoppa. Full portakal yaptı. Dagikmaro. Baba. Yes. Charging. Thank you. Evet, şarj işini de hallettiğimize göre artık yolumuza devam edebiliriz. Ama biz buraya bir çift zar bekliyoruz yani. Böyle olmuyor.
iki yüz lira dedi, beş yüz yaptı. Ne oynadı? O böyle şey oynuyor.
Hayırlı işler.
Şey, neydi? Ya he.
Valla burada yok ya. Başka masaya geçmen lazım.
Nere lan? Nere?
Yoncalar.
yüz elliye bitsin ben de geldim.
Allah Allah.
Niye böyle oldu ya?
Kesti abi ya.
Nazar değdi. Az önce güzel açıyordu halbuki.
Demin güzel açıyordu.
Abi Yonca bunlarda var mı?
Şu e, klasiklerde olması lazım Yonca. Hangisinden istiyorsun?
Şey var ya.
Hangisiydi o?
Locking e,
Poli var, poli var. Poli var ya. Ya var ya, masa titreyen, ekran titreyen.
Zar atıyor, şey, zil atıyor ya abi.
tamam.
O hangisinde var? Bunda var mı?
dört yüzden çeviriyor ama.
Hangi yedili atan ya?
Emre hangisiydi oyunun adı?
Poli var var ya abi ya, yonca oyunu.
Tamam.
Onu istiyor.
Clover mı? Aşağıda aşağıda şurada şurada.
Kolu var.
Şurada. Altta şurada abi.
Emre
İki buçuk ama oranın minimumu ona göre. Alt katta. Alt, alt takıl sen ya onu.
Ya da burada oynayalım. Orayı doldu ya şimdi.
Benim olur gidelim mi?
Doğan çakma versene kanka.
İleride yapmışlar ya bu oyunu.
Ne?
beş yüzler ileride yapmış.
Yok oğlum. Yonca var.
Olacak iş değil ya.
Kabul olmaz.
Bu kadar bekledik de. Açtığı zar erik verdi sadece yani.
Kabul olmaz.
Evet. Tabii kasino oyunlarını arkadaşlar herkese uyarı, uyarı yapıyorum tekrardan. Önermiyoruz. O yüzden limitiniz dahilinde burada keyif yapmak için gelebilirsiniz.
Dede falan yok mu ya?
Hı?
YouTube
Dede falan yok mu ya?
<laughs> Yok kanka.
Değiştirsene. Doğan ne oynuyor kanka?
Yonca kanka.
üzerinden sadece eğlence amaçlı videoları çekiyorum. Kimseye e, burada kasino
Alsana kanka.
Start'a bas.
güzellemesi yapmak için video çekmiyorum arkadaşlar.
İstediğin oyunu seç kanka.
Bilginiz olsun.
Hangi oyuncu hangisi?
İyi seyirler diliyorum. Oynayanlar varsa da bol şanslar diliyorum herkese.
Beş hangisi?
O olur.
Kaç elli?
Tabi burada şans faktörü biraz ön planda. Ay. Yani şöyle bir iki seri daha atsaydı da çok güzel olacak.
Hmm.
Bu da yonca sayılır. Yoncaları lütfen hor görmeyelim. <clears throat> Ay, ay bir sıra daha ya. Şaka mı ya?
Beş. <clears throat> Bir sıra daha değil mi?
Tabii. Haydi bir çift daha. Hayır. Şey yapmıyor yani. Hani bağlamıyor ya.
Bağlamıyor abi.
Sonunu bağlasaydı var ya çok güzel para verecekti orada. Ay. Tüh.
Ne yapalım abi?
Ya yapacak bir şey yok kardeşim.
Bir zarı iki zarı bize çok gördüler abi.
Yani yazıklar olsun. Buradan bütün E G T yetkililerine sesleniyorum. Size yazıklar olsun. İki tane şurada Karadeniz'in bağrından kopup gelmiş gençlerden ne istediniz?
Hoppa! Tüh!
Kötü patladı.
Kötü patladı, evet.
Güzel yer ama yanlış yer.
Göbekten patlayınca çok güzel oluyor ya. Ama işte aynen sağ, yani başı sonu iyi olması lazım.
Yedileri birleştirmen lazım. Yedileri birleştirmen lazım.
Evet.
Jackpot var mı Osman Bey burada?
Jackpot var evet. Yani doksan altı bin lira şu anda ve yirmi bin lira e, gözde jackpotlar. Tabi talihli kim olur bilemiyoruz. Makine bu.
Oo, asıl kumarcı geldi Osman Bey.
Aha.
Asıl siteci geldi Osman Bey.
Eyvah.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Üstad hoş geldin.
Sen gel.
Geçmiş olsun. Galericiler, pırlantacılar. Ekrem abi de az önce oyuna girdi.
Site sahibi geldi Osman Bey.
Site sahibi geldi. Geçmiş olsun. İçerisi nasıl diyenlere cevabımız olsun. Site sahibi geldi. Geçmiş olsun. <laughs>
Patlamıyor, görmüyor, görmüyor abi, görmüyor.
Patlamalı. Al işte. Bize böyle, bizim kumarımız bu.
Yakalayam.
Beğenen beğenmeyen izlemesin kardeşim, bu kadar basit.
Yakalayamadık abi.
Hayret bir şey yani. Cash out çalışmıyor mu? Bir sorayım ben.
Kapalı mı?
Cash out, army show.
Kapalı kapalı mı? Oldu.
Hop, aa, ortadan patladı ama istediğimiz gelmedi ya.
Bir alttan patladı. İstediğimiz gelmiyor.
Niye öyle oldu?
İstediğimiz gelmiyor Osman Bey.
Olacak olacak.
İnşallah.
Başladığımız noktanın biraz aşağısındayız. Yaklaşık kayıtlarıma göre yirmi dakikadır oyun oynatıyor bizi.
Hemen hemen.
Evet. Karpuzlar geldi de. Yani. Tık tık tık.
Benlik mi oynasak Osman Bey?
Berling'de oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Bence gayet olabilir. Bir gariban Berling yapabiliriz.
Gariban Berlink.
Bizler alıp çıkalım.
Aynen öyle. O yüzden e, videoyu da burada sonlandırmış olalım. E, tekrardan teşekkür ediyorum. Emre'cim size çok sağ olun arkadaşlar. Ayağınıza sağlık, geldiniz.
Teşekkür ederiz her zaman abi.
E, bir dahaki videoda görüşmek üzere diliyorum. Herkese bol şanslar. Batum'un kalbinden, Royal'den herkese selamlar arkadaşlar.